Sizinle yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi bu zor bir oyun. Aslında birkaç aşaması var işte. Size göstereyim. Burada ben şu çaba göstermeyen kolayı bitirdim. Ortadayım şu an. Çok kolay bile zordu. O yüzden en yukarıdaki hata en zoru. Hatayı düşünemiyorum bile. Nasıl böyle ışınlandığımı soruyorsanız yukarıdaki şeyden yapamadığım aşamaya gidemiyorum onunla. Ki mantıklı olan bu. Abo. Ay düştük. Bak burası bayağı sıkıntı bir bak. Parkur oyunu ya. Bayağı sıkıntı. Bayağı bayağı sıkıntı. Görüyorsunuz sıkıntısını. Dur teknik. Ah ya. Ah ya. Basıyorum saymıyor. Bayağı zor bir oyun bu arada. Ben yaparım yazmayın. Asla. Çok zor. Bu. Ya, yaparsanız video çekin gönderin bana. Video çekin gönderin. Çok kolay yaparsanız inanırım. Yapamazsanız inanmam. Bu kadar basit. Video çekip göndereceksiniz. Hop. Ay ay. Çaba göstermeden orta derecede de. Bayağı ay. Sıkıntı işte burada var. Burada devam ediyor. Sıkıntı. Aa tamam bu çizgi. Aa, bunlar öldürüyor ya direkt. Sadece hasar verse iyi de direkt öldürüyor. Ay. Ay çok sıkıntı bu parkur. Aa. Uy. Oy.
Uy. Ay. Çok sıkıntı bak. Hiç şaka yapmıyorum, sıkıntı. Ne? Hiç ben... Oy. Bu kadar yapmak da zor. Üf. Bıktırdı ya. Ay. Ne? Yok, ben orada zıpladım ya. Uy. Bir tık daha kolay gibi geldi. Bak böyle düz koşacaksınız. Böyle parkurlarda oldu bitti başladı. Ay şimdi zorda ne yapacağız? Dur. Böyle kenarlardan. Çok tehlikeli bu. Aa! Bak çok zor. Roblox'ta gördüğüm en zor şey bu. Oy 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 oy. Bak. Ne? Niye öldüm? Nasıl öldüm? İlk aşamasını bile geçemedim. Aa. Daha ilk aşamasını geçemedim. Bak. Bak. Uy, uy, sonunda. Ay bir de burada zıplamız. Abi bu oyun şaka mı? Çok zor bu oyun. İncelik istiyor bu oyun. İncelik, incelik.
Ben de öldüm. Uy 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 uy. Çok iyi. Burası kolay bak. Bu kısım kolaydı. Abi bu halkalardan bir de geçecek miyiz? Aa, çok sıkıntı. Çok sıkıntı bir oyun. Bu oyun çok sıkıntı ya. Kolay diyorsanız gelin video çekim şeyimizi yorumlara atın. Kolay değil. Kolay görenler çok yanlış düşünüyor. Oy, adında zaten zor geçiyordu. Adı gibi çok zor. Ay, bu ipten zıplayacaksın bak. Apa, bir de bu şey. Ay. Aa, benim bedava diyecektik de. Oy. Ne? O sırada benim beynim what? Çok zor burası. Ki zor dediğim kolay çıkıyor. Zor zor zor. Zor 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 zor. Ay. Uy. Uy, uy, çok iyi. Ay, meydan okumaya geldik. Ne? Meydan okuma işte. Tamam, istediğim kadar kenara gelebiliyorsam. Bak, koalam turuncuya geliyor. Uy. Hayatımda bu kadar zor bir parkur görmedim.
Meydan okumaya çok zor geldim. <gasps> Ay. Meydan okuma da çok zor. Sıkıntı. Bak sıkıntı burası. On Biraz daha biraz daha sürsün, ondan sonra kapatayım. Daha önce videolar çekiyorduk falan. Sonra onlar yer yetmediği için şey oluyordu bazen. Kesiliyordu, tekrar çekmek zorunda kalıyordum. Bunu da tekrar çekmek zorunda kalırsam size sonraki aşamalar sonra göstereceğim. Hani ölürsem zaten direkt buralarda doğarım. Derim daha önce video çektim işte, bir sıkıntılar oldu, o yüzden bu video yok. Bu video bir şey yapamadım diye söylüyorum zaten. Şöyle bir şey. Ama bu parkur gördüğüm en sıkıntılı parkur. Hiç bir deneme daha. Bu da başarısız olursa videoyu kapatacağım. Ama tam oraya kadar yani. Orada başarısız olursa. Bakayım. Böyle bir şey oluyormuş. Ha, burada başarısız olursam. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bitti. Bir daha görüşmek üzere. Hoşçakalın.